Herkese merhabalar arkadaşlar. İki günden beri yeni evimi yerleştirmeye çalışıyorum ve hala bitmeyecek gibi. Çünkü daha eşyalarım bile yok. Türkiye'den gelecek eşyalarım ve on beş yirmi gün kadar sürecek. Bu süre zarfında <laughs> biraz eşyasız kalacağım ya da minimal eşyalar aldım, onlarla idare edeceğim. Evet, konunun en başına dönersek. Şu an size yeni evimden sesleniyorum. Ee, ev arama sürecim nasıl başladı? Birçok kişinin merak ettiği soruyu bir videoyla yanıtlamak istiyorum. Ben ev arama sürecine iki aydan beri, e, Almanya'da bulunduğum süre zarfında tam iki ay oldu. Ben sürekli arıyordum. Nereden arıyordum? eBay, Kleinanzeigen, Immobilien Shots yirmi dört, Immowelt. En çok bu üçünü kullanıyordum. Ve tabii ki bunlar vasıtasıyla bulamadım ya da bulmadım. Birçok ev, e, başvurusu yaptım. üç yüze yakın ev başvurusu yaptım. Bir iki tane bir ev görmeye gittim fakat Almanya'da ev bulmak gerçekten çok zor. Hatta Hamburg'da bulmak daha zor ve çok daha pahalı diğer Almanya eyaletlerine göre. Buna açıklık getirmek gerekiyor gerçekten. O yüzden, e, benim biraz şansım yaver gitti diyebilirim. E, ortak bir arkadaşımın, e, tanıdığı bir, e, hanımefendinin evini kiraladım. O da Türktü, yardımcı oldu. Ama bu kadar kısa sürede Almanya'da kaldığımız süre zarfında kimse kolay kolay, e, bizlere ev vermiyor, göçmenlere ya da yurt dışından gelenlere. Çünkü bir, öncelikli olarak maaşımız, e, kısmi denklik olduğu için bir miktar az. İki, Schufa sistemimiz daha doğru dürüst işlemedi. Üç, ım, evler ciddi anlamda pahalı ve bunları da gerçekten bir, ım, Alman'a vermek istiyor haliyle. Onları da anlamak zorundayız. Onların yerinde biz de olsak belki öyle yapmak isterdik. O yüzden bunlar süreci zorlaştırıyor. En önemlisi de Almanya bu kira, ım, konusuna bir açıklık hala getiremedi. Nasıl yani? E, hala çok yüksek kiralar, çok yüksek, e, şekilde devam ediyor. Buna bir yaptırım yapılamadı. Bu da tabii ki ev bulma sürecini çok ciddi anlamda etkiliyor. E, o yüzden ki ben evimi buldum. <laughs> Çok şükür. E, evimdeyim, yerleşeceğim. Yerleşme süreçlerimi adım adım size anlatacağım. Hatta ev bulma sürecinde şöyle garip bir olay yaşamıştım. Onu da sizle paylaşmak çok isterim. Çünkü benim gibi Almanya'ya yeni gelmiş her kişinin başına gelebilecek bir sorun, problem ya da Siz nasıl adlandırırsanız. Şöyle bir olay yaşadım. Eee, başvurduğum ilanların birinden, hatta ikisinden aynı gün içinde mail gelmişti. O arada ben bu evi bulmuştum hatta. Düşünmedim de değil. Onların kirası daha ucuzdu, daha büyüktü, eşyalıydı vesaire. Benim şu an kaldığım ev biraz daha şehir dışında, onlar tam benim hastaneme yakın mevkilerdeydi. Ve böyle mail içerikleri şu şekilde. Hep aynı yöntemi kullanıyorlar. Bunlar bir dolandırıcı. Kısaca ve net bir şekilde söylemem gerekirse, işte kimliğini atıyor bir Alman, kimliğini atıyor bana mailde, evin fotoğraflarını atıyor. İşte neymiş, İspanya'da yaşıyormuş, Almanya'da değilmiş. Eee, TripAdvisor ya da işte bu bilinen sayfalardan birinden, eee, evini satılığa değil kiralığa çıkartmış. Burada olmadığı için oraya ev, evi görmeden hem depozitesini hem de bir aylık kirasını yatırmamızı istiyor. Bu da çok ciddi bir para. Onu da geçtim, daha evi görmedik. Beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz bilmiyoruz. Ve şuna çok dikkat edin. Hiçbir Alman, yani Datenschutz denilen bir şey var. Yani kişisel e, verilerin korunması, gizlilik politikası gibi bir şey. Ki hiçbir Alman size kimliğinizin fotokopi, kimliğinin, Ausweis'ın fotokopisini ya da fotoğrafını atmaz. Bu zaten burada bir açıklık veriyor. Ama ikna etme kabiliyetleri o kadar iyi ki kanabilirsiniz. Ben de kanıyordum. Ve birçok kişinin de başına geliyor. Bu bir dolandırıcı şirket artık. Yani bunun üzerine master yapmış kişiler. İşte diyorlar ki işte burada burada ilanda evim var. Parayı yatırın, beğenmezseniz hesabınıza geri iade yaparız parayı vesaire. Anahtarları teslim alabilirsiniz. Şu, şu, işte şu şu kişiden eee, eve bakabilirsiniz. Ben de tabii ki fark ettim. İlerliyorum hani süreci. İşte niye sizin hesabınıza yatırmıyoruz vesaire. İşte ben burada değilim. İspanya'da yaşıyorum. İşte bu TripAdvisor ya da çok bilinen Booking. Booking üzerindeki evlerimi görüntüleyebilirsiniz. Fotoğraflar da var. İşte istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Sözleşme imzalamıyoruz falan. Ee, ister günlük, ister aylık, ister üç aylık, beş aylık kalabilirsiniz gibi. Ee, zaten kendini açık ediyor. Ama sen gerçekten e, biliyor ki senin o eve çok ihtiyacın olduğunu ve ev arama sürecinde olduğunu. Herhangi bir yerden sizin mailinizi, numaranızı, ben sadece dediğim gibi Immowelt kullandım. Ee, Immobilienschutz yirmi dört kullandım. Bir de Kleinanzeigen kullandım. Bunlardan birinden muhtemelen, e, Benim numaramı ya da mailimi buluyorlar ve buradan beni dolandırmaya çalışıyorlardı. Sakın ama sakın kanmayın. Bu gerçekten e, dikkat edilmesi gereken önemli bir durum. Çünkü ilk defa gelmişsiniz. Paranız var ya da yok. Böyle kişilere yani inanmamaya çalışın. Evet, biliyorum herkes zor durumda. Bir an evvel ev bulmak istiyor. Ben de aynı duyguları yaşadım. İnanın ki anlıyorum aynı duyguları yaşayanları. Ben de çok kötü bir evden çıktım ve buraya geldim. Çok şükür huzurluyum. Benim yaşadığım yer de bir W G'ydi. Yani e, Wohngemeinschaft deniyor burada. Yani paylaşımlı ev. Bu da gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değil. Yurttan bile daha kötü bence. Çok şükür bir buçuk iki ay orada dayandım ama artık canıma tak demişti ki ta ki ben bu evi buldum. Sonra da birkaç dolandırıcı mailleri gördüm. Çok yakın bir arkadaşıma da attım. Burada yaşayan Türkiye, yani Türk bir arkadaşıma ama Almanya'da doğmuş büyümüş biri bu. Hemen dedi bu dolandırıcı, sakın inanma, hiçbir bilgilerini verme diye. O yüzden size diyorum, yani biz bu insanları polise de şikayet etsek bunlar kendini açığa çıkartmayacaklardır. Buna da eminim. Sadece size e, çok büyük bir tavsiye olarak her şeye inanmayın. Bir Alman asla kimliğini paylaşmaz. Bir Alman İspanya'da yaşayıp Booking'den ya da TripAdvisor'dan e, evini kiralamaz. Onlar günlük evler olur ya da o fotoğraflar e, kendi evinin fotoğrafı değil, başka birinin sayfasından ekran resmi alınmış fotoğraflar oluyor. Bana attığı kimlik de hatta ve hatta ismi soy ismini yazınca bambaşka bir görüntü çıkan farklı bir kişinin ismini kullanmış, fotoğrafını kullanmış. Yani inanılmaz derecede e, profesyonel çalışıyor bu insanlar. Dediğim gibi bu size en büyük tavsiyem. Ev bulma sürecinde, eğer ev bulma süresi, sürecindeyseniz siz de size bol şans diliyorum. Gerçekten içinizi ferah, kalbinizi temiz tutun. Gerçekten e, en iyi yeri bulmaya çalışın. Bir tane ev olsun benim olsun deyip acele etmeyin. Almanya sistemi böyle yavaş işliyor. Birçok belge istiyorlar. Yani sadece Schufa sistemi e, ya da bloka banka hesabı e, ya da hani maaşınızın hesap dökümünü istemiyorlar. C V isteyenleri duydum. Bir evin görmeye gel- gelen iki yüz kişi aynı anda randevu verdiklerini gördüm. Onların arasından seçiyorlar. Yani şöyle diyeyim, Almanya'da ev bulmak iş bulmaktan bile daha komplike. Yani işi bile, bir işe bile iki yüz kişi gelip seçmiyorlar yani insanları, demem o ki.
O yüzden çok şükür e, ben evimi buldum. Mutluyum. Bütün süreçler hakkında sizi bilgilendirmek isterim. Çok sevinirim. Beni takip etmeyi e, unutmayın. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.